İçimizin derinliklerinde, varlığımızın merkezine tükenmez bir sevgi kaynağı var. Birazdan sevgi meditasyonunu yapacağız birlikte. Öncesinde odaklanabilmemiz için gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes al ve ver. Derin nefes al, ver. Nefesine odaklan. Çok iyi gidiyorsun. Derin nefes al ve ver. O içimizdeki tükenmez olan o sevgi kaynağını hissedin. Ve şöyle diyoruz. Orada belki küçük bir alev olarak göre, görüyor olabilirsiniz. Hiç önemli değil. O küçücük enerjiye şu anda şunu söyleyelim. Artık bu sevginin yüzeye çıkmasına izin veriyorum. Artık bu sevginin yüzeye çıkmasına izin veriyorum. Yüzeye doğru çıktığını, büyüdüğünü imgeleyebilirsiniz. Ve o sevgi kaynağını daha da büyütmek için şunları söylüyoruz. İçinizden tekrar edebilirsiniz. O yüreğimi, bedenimi, zihnimi, bilincimi, tüm varlığımı dolduruyor. Benden çıkarak her yöne yayılıyor ve çoğalmış olarak bana geri dönüyor. Ne kadar çok sevgi verirsem o kadar çok verebilecek bolluğa kavuşuyorum. Çünkü sonsuz bir kaynağa sahibim. Hissedin bunu tüm hücrelerinizde. Sevgiyi yaşama ve verme benim kendimi iyi hissetmemi sağlıyor. O benim içsel mutluluğumun bir ifadesidir. Kendimi seviyorum. Bundan dolayı da bedenime sevgiyle bakıyorum. Onu yararlı yiyecek ve içeceklerle besliyorum. Onu sevgiyle giydirip kuşatıyorum. Ve bedenim de bana fışkıran canlılıkta bir sağlık ve enerjiyle, sevgiyle karşılık veriyor.
Kendimi seviyorum. Bundan dolayı da tüm ihtiyaçlarımı karşılayan ve içinde yaşamaktan zevk aldığım rahat bir evde oturuyorum. Odaları sevgi titreşimleriyle dolduruyorum ki ben de dahil olmak üzere içeri giren herkes bu sevgiyi hissetsin ve onunla beslensin. İmgelemenizi istiyorum. Tüm odaların o sevgi enerjisiyle dolduğunu ve o sevgi enerjisi içinde yaşadığınızı. Kendimi seviyorum. Bu yüzden yapmaktan gerçekten zevk aldım. Yaratıcı yeteneklerimi kullanabildiğim, sevdiğim ve beni seven insanlarla birlikte çalıştığım, insanlar için yararlı bir şeyler yapabildiğim ve karşılığında iyi bir gelir elde ettiğim bir işte çalışıyorum. Kendimi seviyorum. Bunun için de insanlara karşı sevecen davranıyor ve onlar hakkında da öyle düşünüyorum. Çünkü verdiklerimin çoğalarak bana geri döneceklerini biliyorum. Hayatıma yalnızca sevecen insanları çekiyorum. Çünkü onlar benim varlığımın aynasıdırlar. Kendimi seviyorum. Bu yüzden de geçmişi ve tüm geçmiş deneyimleri bağışlıyorum ve onları geride bırakıyorum. İmgelemenizi istiyorum. Geçmişinizi istediğiniz gibi imgeleyebilirsiniz. Ben size örnek olarak fotoğraf diyeceğim. Fotoğraf kareleri olarak görün. Ve onların hepsini sevgiyle uğurladığınızı görün, hissedin. Ve sonunda artık özgürüm deyin. Kendimi seviyorum. Bundan dolayı da bütünüyle şimdi de yaşıyorum. Geleceğimin parlak, mutlu ve güvenli olduğunu bilerek her anı iyi yaşıyorum. Bunu da imgelemenizi istiyorum sizden. Hayallerinizi imgeleyebilirsiniz. Hayal ettiğiniz bir yaşamı imgeleyebilirsiniz. İçinde yaşadığınızı beş duyunuzla lütfen hissedin.
Yaradan'ın her zaman yanımda olduğunu ve her zaman sonsuza dek bana sevgiyle bakıp beni kol-, koruyup kollayacağını biliyorum. Teşekkür ederim Allah'ım. Şükürler olsun ve şifa olsun sizlere de. İstediğiniz zaman gözlerinizi açabilirsiniz.